Buldular vallahi. Hadi hadi, nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyor?
Hadi buluşun.
Geçen bir tane bayana bizim çocuklara atılmışını yaptı. Kepçesi ayağında, kepçesi kalsın.
Tamam. Ay, buluştular. Ay, inanmıyorum. Hadi git annenin yanına. Ay, buldular.
Bunlar geçen gün işte şey düşürmüşler bayanın bir tane.
Ay ay. Tamam ay.
O onun yavrusu.
Buldular.
Ha işte. Onun yavrusu.
Ah be, içimiz yandı.
Ben de bir gideyim bu tarafa.
Çok yavaş. Biraz aşağı doğru.
Tamam.
Yine şeyde. Abi sen de çeksin onları ya.
Çekeyim.
Ben gidiyorum abi.
Sabah ben evden geldim, baktım burada bahçede otluyorlar. 4-5 taneydiler. Daha sonra bir ara baktım atlar kayboldu, bir tane tay küçük. Oradan gidiyor bağıra bağıra o tarafa koşa gitti. Tekrar geri geldi, bir daha buraya gitti aşağı, bir daha geri geldi. Lan biz de üzüldük ya, bak kayboldu, nereye gittiler, nereye gittiler. Daha sonra annesi bir de yanında bir tane daha vardı. İleriden baktım onlar da bağıra bağıra geldiler. Geldiler burada, hatta çekenler vardı. Bak dediler kavuştular burada. <laughs> Burada gelip burada birbirine kavuştular. Ya biz insan çok duygulanıyor yani. Görünce hakikaten insan üzülüyor. Bir o tarafı kimse bir şey de yapamıyor. Koşuyor zaten, durmuyor. <laughs> Ondan sonra geldi kavuştular, herkes sevindi. Bir geçen bu olayı bir de ondan önce gördüm. Şu ilerideki bahçeye gelmişlerdi.